Start'ta Honda Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Ümit Karaaslan'la sohbetimiz devam ediyor. Yine biz pazar payına dönelim, motosporlarını bir tarafa bırakalım. Ee, siz büyüdünüz mü, küçüldünüz mü?
Biz büyüdük. Biraz önce de konuştuğumuz gibi pazarda yüzde beşlik bir daralma olurken Honda satışlarını geçen sene oranla yüzde on yedi oranında arttırdı.
Bu özellikle burada ürettiğiniz aracı görüyorum ben caddelerde çok fazla. O mu çok fazla sattı?
Evet, onun. Evet, onun, onun önemli etkisi var. Çünkü yeni Civic Sedan e, segmentinde yüksekte konumlandırılan, müşteri ağzından söylüyorum. Çünkü üreticinin konumlandırması çok fazla önemli değil biliyorsunuz.
Siz dersiniz ki tabii.
Müşteri yapacak, siz e, konumlandıracaksınız. O müşterinin e, tercih etmesi e, doğrultusunda dediğim gibi pazarı geçen sene daralmaya rağmen yüzde yedi oranında arttırdık. Yeni ürünlerin etkisi var. E, Civic Sedan'ın etkisi var. Yeni dört çarpı dört aracımız C R V'nin yeni modelinin etkisi var.
Yeni model.
Ve de iki bin yedi yılının bir Ocağı'ndan itibaren Türkiye'de de ilk ve tek başka firmanın da yapamadığı altı yıl yüz elli bin kilometre Honda garantisini başlattık.
Bunu gazete ilanlarında gördük.
Tüm ürün, tüm ürünlerimize altı yıl Honda garantisi veriyoruz. Bu da pazarda bir ilk oldu. Hem alırken hem de ikinci el olarak satarken hala otomobilinizin garantili bir şekilde yapmak hem ikinci el değerini düşürmemiş oluyor hem de bir önemli bir ürün ve marka güvencesi yaratmış oluyor.
Evet. Katılıyorum buna. İki alternatif var. Ya yüz elli bin kilometre ya altı yıl, değil mi?
Evet, altı yıl veya yüz elli bin kilometre.
Gayet iyi bir sürücü İstanbul içinde otomobil kullanıyorsa altı yıl içinde yüz elli bin kilometre çok zor yapar.
Yani ortalamada yirmi bin kilometre diye düşünülüyor.
Evet.
O çok büyük ticari filolar hariç. yirmi beş bin olsa işte zaten o rakam alıyor ki iyi bir süreç.
Bu satışlara olumlu yansıdı.
Olumlu yansıdı, evet.
En çok da söylediğimiz gibi burada üret, ürettiğiniz aracı sattınız.
Evet. Evet, zaten ürün, e, o zaten e, tüm satışlarımızın yüzde ellisidir Civic Sedan.
O kadar ciddi bir rakam.
Evet.
Bir sonraki e, en fazla satan model nedir?
Ondan sonra yine Türkiye'de ürettiğimiz City Sedan modelimiz var. O da B segmentinde bir e, B C arasında kalan bir sedandır. E, o da var. Ondan sonra da Jazz modelimiz vardır. Hatchback modelimiz biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da C R V modelimiz gelir.
dört çarpı dörtte de iddialısınız, bayağı satıyorsunuz.
Evet, evet.
Söyleyecek bir şey yok. Ee, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Reklam yapabilirsiniz rahat rahat. Burada akşam e, ya da gece bu programda yedi yıla çıkartabilirsiniz. yüz yetmiş beş bin kilometreye çıkartabilirsiniz. Çekinmeyin.
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, bu programa katıldığım için de çok memnun oldum. Yarışçı bir program. Honda'nın yarışçı ruhuyla da birleştiği için çok memnunum.
Aman efendim ne kadar güzel. O zaman görüntülerimizi izleyelim. Honda'nın modellerini izleyelim. Sohbetimizi sürdüreceğiz Sayın Ümit Karaaslan'la.